Adım Ahmet, 23 yaşında bilgisayar mühendisi ve her gün yüksek dozda kırmızı hap alan katıl üyelerinizden birisiyim. Güzel. Yaklaşık 3 ay önce gittiğim kafede bir kızla tanıştım. Müzisyen olması gibi ortak noktalarımız vardı. 2 hafta bir süreçte keyifli vakit geçirdik. Geçen 2 haftanın ardından bir akşam vakti sarhoş olduğunu öğrendim ve yanına gittim. Bir erkek arkadaşıyla alkol almışlar. Afiyet olsun. Ve kız arkadaşı kızı bırakabileceğini birini arıyordu. Daha sonrasında kızı gecenin ilerleyen vakitlerine kadar ayıltmaya çalıştım. Neden? Şimdi bak neden? Niye? Tehlikeli bir iş yapıyorsun. Şimdi sana anlatacağım niye tehlikeli. Ve evine bıraktım. 2 saat sonra ailesiyle tartıştığını ve evden kaçtığını öğrendim. Tamam, White Knight'sın yani. Beyaz şövalye. Beyaz şövalye atıyla geldi. Alkollü kızı kaldırıp ata koydu. Böyle ata koyuyor kızı. Eve bıraktı. Ama evdeki padişah babasıyla tartışıyor kız ve saraydan kaçıyor. Biliyorsunuz Mozart'ın Saraydan Kız Kaçırma adlı bir operası vardır. Ve Osmanlı hareminde geçer. Einführung auf dem Seraglio Almancası. Severim. Yıllardır da dinlemedim bu arada Saraydan Kız Kaçırma. Mozart'ın böyle gençlik yıllarında yazdığı operalardan bir tanesi. Evet. Nereden aklıma geldiyse. Daha sonrasında kızın gecenin ilerleyen vakitlerinde, yani sabah 3.30'a doğru kadar ayıltmaya çalıştım ve evine bıraktım. 2 saat sonra ailesiyle tartıştığını, evden kaçtığını öğrendim. Evin etrafında parklarda onu aradım. <laughs> Abi sen ne yapıyorsun ya? Yerde <laughs> ne? Yerde oldukça kan vardı. Oha! Bileklerini kestiğini fark ettim ve <laughs> abi sen neyin içine düştüm lan ben burada? Ailesini aradım, durumu haber verdim. Ha bak, burada şu ana kadar <laughs> yaptığın en doğru şey bu. Ailesini aramak. İhale sana kalabilir. Gelmeleri gerektiğini söyledim. Fakat yaklaşık 15 saatlik hastane serüveninde ne ailesi geldi ne de bir arkadaşı. <laughs> Abi daha ne kadar kötü olabilir diye <laughs> hep beraber okuyacağız. Baylar ve bayanlar. Hastaneden çıktıktan sonra evine bıraktım. Abi senin işin gücün yok mu lan? Bütün gün milleti oradan oraya götürüyorsun. Hastane, bar, ev arasında. Arabadan inmeden önce konuşmak istedi. Hangi konuda? Kendimi iyi hissetmediğim ve mantıklı düşünemeyeceğim için kabul etmedim ve sonra konuşuruz dedim. Bu da yaptığın ikinci en doğru hareket. Olaydan sonra yaklaşık 2 ay sonra kendisine konuşmamız gerektiğini söyledim. Sen bu kızla herhangi bir çiftleşme olayı olmadı herhalde. O da yaptığın üçüncü en iyi hareket olacak abiciğim. Tamam, İngilizce'de bir şey vardır. Don't fuck crazy diye yani. Böyle delilerin içine pek sokmamak lazım. Parmağınızı falan yani, böyle bir şey olabilir parmağı.
2 ay sonra kendisine konuşmamız gerektiğini, bana müsait olmadığını ve müsait olursa haber vereceğini söyledi. Oo, prenses iyi. İyiymiş prenses. Bu süreçte 2 kere denk geldik fakat selam bile vermedi. Vay be. Kız kaç yaşında acaba? Bir borderline yetişiyor topluma. Güzel. Güzel. İhtiyacımız vardı. Eksikti çünkü. Sen gelmezsen bir eksiğiz var ya bu işte. <laughs> Bir aydır gelen haber olmadı. Kurtulmuşsun yani. Götü zor kurtarmışsın. Aslında bakarsanız kızdan duygusal anlamda bir beklentim yok. <laughs> Fakat o halde bile yanına gelen biri yokken tamamen hayatından çıkmak istemiyorum. <laughs> Abicim benim sana sorum şu. <laughs> Bu kişinin yanında olmalı mıyım? <laughs> Yanında değil ama yaklaşık olarak 12 kilometre ötesinde olmalısın. Onu söyleyeyim yani. Tamam mı? Bak. Sen katıl üyesin de sen videoları izlemiyorsun herhalde. Sadece üyesin anladığım kadarıyla. Güzel, o da güzel. <laughs> Hoş geldin. Tamam mı? Biraz ama videoları da izlesen çok iyi gelebilir sana. Şu senin anlattığın tablo White Knight Save a Hoe tablosu. Tamam mı? Sen bir beyaz atlı şövalyesin. Savior Schema diye bir şey vardır. İngilizcesini söylüyorum yani schema falan diyorum da kime demiyorum yani. Schema diye İngilizce bir kelime vardır. Yanlış anlamayın. Sakin olun. Feministler hemen saldırmayın. Estetik cerrah henüz taşak demedi. Schema dedi. S-C-H-E-M-A diye yazılıyor. Öğrenin diye söylüyorum feministler. Şimdi kadınları, bu şekildeki kadınları kurtarmak zorunda değilsiniz. Kurtarıcı değilsiniz siz. Ama onun kurtarıcısı vardır yani. Mertcan var, işte başka adamlar var, bilmem bunlar. Onun böyle asi alfaları var. Geliyorlar, hayatından çıkıyorlar. Bu kadın zaten çok genç yaşlarından perişan bir hayat sürmek için başlayan bir kadın. Ailesi bile kurtarmamış. Yani bu kadar trajik bir şey olamaz. Düşün bak, evde ailesi var, babası falan var. Diyorsun ki Ahmet amca, ya biz şimdi Numune Hastanesi'ndeyiz. Abi sıçmık su şimdi bileklerini kesti. Her yer kan olmuş. Ben hastaneye getirdim. Ya bir zahmet gelseniz burada işte TC'sini falan söyleyemiyor. Çok alkollü sıçmık su. Şimdi adam gelmiyor bile ya. Düşün, babası annesi gelmiyor yani. Trajik bir durum yani. Yazık tabii. <laughs> O da ayrı bir konu da yazık ama uyandıktan sonra yani artık senin sorumluluğunda değil. Bunların sorumluluğunu almak zorunda değilsiniz. Kadın sana bir teşekkür bile etmemiş ya. Suratına bile bakmamış. Yani bunun bir üstü suratına baktıktan sonra tükürme hamlesi. İstemiyor seninle görüşmek. Sadece gene alkollü olduğu zaman emin ol bak. 3 ay sonra bu seni arar. Tamam mı? Böyle Beyoğlu'nun arka sokaklarında bir işte sokaklarda soğuk soğuk içinde böyle kusmuş, böyle kusma üstüne bulaşmış falan. İlk arayacağı insan sensin, merak etme. Yalnız tabii senin nasıl bir politika izliyorsun yani. Üstüne kusmuş bulaşmış adamları arabana alıyor musun? <laughs> Emin değilim ama alıyorsan eğer güzel bir haberim var sana. Çünkü sıçmık su seni arayacak. Tamam mı? Bu kız seni arar.
Ama bak videoları iyi izlemen lazım. Kurtarıcı olma. Bu kız kırmızı bayrak. Büyük bir kırmızı bayrak. Problemli insanların problemlerini üstlenmek zorunda değilsiniz. İnsanlar sizin hayatınıza giriyorlarsa eğer problemlerinden arınmış bir şekilde girmeleri lazım. Problemli insanları hayatınıza almayın. Hele problemli kadınları hayatınıza almayın. O zamana gelirken senin sorunun değildi o. Tamam. Ha şu. Bak şu da yanlış bence. Alkollü yardım etmeye çalışıyorsun. Hiçbir bağın yok. Bu da şöyle yanlış. Sen alkollü bir insanı alıp da evine götürmeye kalktığın zaman şu olabilir. Der ki bana tecavüz etti, bana saldırdı, bana şöyle yaptı. Hiçbir şekilde ispatlayamazsın. Alkollüydüm hatırlamıyorum. Başkasıyla birlikte oldum. Yani 85 bin tane senaryo yazabilirim. Yapacağın olay şu. Yapabileceğin en iyi şey. Bak kızım sen, arkadaşların burada mı? Oradaki arkadaşına söyle. Buna sahip çıkmanız lazım bu kıza. Ailesini arayın. Aramıyorsanız ben arayacağım. En büyük yapabileceğin şey bu. Yani her zaman söylüyorum. Ailesine haber verin ki onu yapmışsın sen. Ondan sonra ihale sana kalmaz. Çok önemli. Ben böyle Türkiye'de bilmiyorum ama Amerika'da başı belaya girmiş, haksız yere suçlanaraktan başı belaya girmiş bir sürü insan biliyorum. Çok tehlikeli bir iş yapıyorsunuz. Ha şöyle adam tamam gerçekten insan muhtaçtır. Kendi arkadaşındır, güvendiğin adamdır. Sonuna kadar savaş adam için yani. Alkollüdür, bir şeydir, tanıdığın bir insandır. Al götür. Ama şu tablo çok yanlış. Evden kaçıyor. Arıyorsun. Neden? Kötü insan olun demiyorum. Ama çok yanlış bir şeyi sorumluluğun üstüne alıyorsun. Hiç gerek yok. Ve bu insanın herkesin sorumluluğu kendine ait abicim. Bu kız var ya kötü bir insan aslında. Çünkü sana bir teşekkür bile etmemiş. Bunun için uğraşmana gerek yok. O ailesinin sorumluluğu. Biraz böyle güçlü olan kazanır işte evrimselci sosyal düşünce yapısı falan böyle Weber diye Spencer diye bir adam var. İngiliz. Güçlü olan kazansın filan tarzında düşünce yapısına sahip. Tam olarak öyle değil. Ama bir şekilde kendini korumak zorundasın. Yaptığın her iyi hareketin sana kötü bir geri dönüşü olabilir. Özellikle kötü insanlardan. Güvendiğin arkadaşındır, güvendiğin kız arkadaşındır, mahalleden tanıdığın kızdır, bir şeydir, çevrenden insandır. Onu köpek gibi savunacaksın. O ayrı. Ailendendir, sınıf arkadaşındır, bildiğin bir insandır. Onu sonuna kadar savunmak zorundasın bir erkek olarak. Ama böyle ne ödüğü belirsiz insanları da ailesi bak evden kaçıyor, yok bileklerini. Borderline yani ağır ruh hastası. Bunun bir şekilde psikiyatrik tedaviye ihtiyacı var. Ama bu tarz insanların en başından sorumluluğunu almamanız lazım. Bir sürü böyle olay oluyor. Olmasın. Kimse kimseye zarar vermesin. Kimse kendine zarar vermesin. Ben şunu engellemeye çalışıyorum. Rasyonel olaraktan söylüyorum.
Bu tarz insanlar ihale sana kalabilir 2 gün sonra. Kadınlar işte toplumda sıkıntılı günler yaşıyor, işte şiddet görüyor, şudur budur bilmem ne. Şunu bekliyor kadınlar. Biz her türlü manyak gibi davranırız. Ama erkek bizi korumak zorunda. Hayır, kimse sizi korumak zorunda değil günün sonunda. Tamam mı? Mesela şiddet görüyorlar. Olmasın ama o erkeği de siz seçtiniz. Başka bir erkek araya girip de kendi hayatını veya canını koymak zorunda değil ortaya. Bu kadar basit. Can bir tane. Herkes çok değerli bir şey. Kaldı ki sen burada babası bile gelmiyor. Annesi bile gelmiyor. Kızı atmışlar yani, umurunda değil. Kadın yani o kadar işin içinden çıkılmaz bir durum ki bu. Baktığın zaman oturup ben burada saatlerce bu konuyu anlatırım. Etik olarak bir de öteki türlü anlatırım. Bir de böyle anlatırım. Yani çok fazla felsefi şey var. Ama ben şöyle anlatıyorum. Sen bana yazmışsın ve sen kendini nasıl koruyacaksın onu anlatıyorum. Ve sen hala bu kişinin yanında olmalıyım mı diyorsun ya. Bu kız sadece daha sana selam vermeyen insan. Sadece başına bela açacak. Böyle insanlardan çok var. Çok çok var. Size önerim şu. Olabilir. Dünyada bir sürü olay oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. İnsanlar işte birbirlerine zarar veriyorlar filan. Tamam. Keşke olmasa. Keşke olmasın. Ben burada hep anlattığım şey zaten şiddet olmasın, insanlar kendi öz kıyım yapmasınlar, kavga olmasın, şu bu. Ama onu olduğunu gördüğün yere bile bile savior mentalitesiyle, yani savior schemayla ben hayır beyaz atlı şövalyeyim, seni kurtaracağım. Sen kurtarırsın onu bir gün, ikinci gün başkasına gider. Suratına bile bakmaz. Ha, onu ondan sana bir menfaat olsun diye kurtarmıyor. İnsanlık adına bile yaptığın şey bazen hiçbir geri dönüşü olmayacaktır. Onun için insanlık adına bile bir şey yapıyorsanız onun bir şekilde seçici olarak yapabilirsiniz. Bunda hiçbir etik hata yok. Herkesi kurtarmak zorunda değilsin. Hak edeni kurtarmak zorundasın ama. Doğru olanı yapmak zorundasın. Vatanı kurtarmak zorundasın. Ülkeyi kurtarmak zorundasın. O ayrı. Arkadaşını kurtarmak zorundasın. Ama böyle bir insanı kurtarmak sorumluluğu sana ait değil. Hele kendi canını ve belki de hukuksal olaraktan sıkıntılı bir duruma sokacağın hayatını ortaya koymak zorunda değilsin. 2 gün sonra bu kız dese ki ben işte gittim eve, Ahmet beni eve bıraktı. Tamam, bana bir de saldırdı. Beni ifade etti. Nasıl ispat edeceksin? Al içinden çık dur. Bakacak telefon kayıtlarına filan. Evet, hakikaten sen o saatte oradasın. Alacaklar, götürecekler. Hayatınızı karmaşık hale getirmeyin. Net olarak söylüyorum. Bu kişinin yanında olma. Hayır. Sen bununla hiçbir ilişkin olmaması lazım. Blokla telefonu geliyor. Şu anda güvenli bir yerde mi kız? Alkol var mı? Yok. Ailesinin evinde mi oturuyor? Evet. Arkadaşlar bitti. Bitti abiciğim. Hiç kimse. O zaman madem bu kadar iyiliksever bir adamsın, ben sana adres vereyim. Afrika'da bir sürü insan sıkıntı çekiyor. Buradan sana uçak bileti alalım. Oraya git. Onlara da yardım et. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Tamam. Mantık, rasyonel ve hayatta kalma. Bu kadar basit. Ahmet.